Ya bir de adam senin far bizim gözümüzü kör etti ya. Kamyonlar tehlikeli abi, tehlikeli. Yol gerçekten çok dikkat isteyen bir yolmuş. Az, az bir şey dalgınlık, az bir şey hızlı git. Birdenbire bir yere uçabilirsin yani. Öyle ki viraj 90 derece geri dönüyor virajlar bazen. Ne yazıyor? Anamur Mersin, Mersin 270 kilometre diyor. Çukurova'nın gözünü seveyim arkadaşlar ya. Nereye gidersen git dümdüz. Ama işte kullanılıyor bu yol yine de kestirme diye herhalde, kestirme olduğu için rahat rahat kullanılıyor. Yeni yapılan bir yer varmış, tüneller falan varmış. Açılacakmış. Eğer onlar olursa diyorlar bu eğrilikten kurtulacaklar. Hani bizim eski Toros dağlarından geçiyorduk ya böyle. Bura gibiydi aynı. Aynı buna benziyordu. Orayı bilenler bilir. Toros dağlarında da çok can gitti. Antep tarafındaki o kanlı geçit var mesela, o hala dehşet. Ama tabi eski yol diye eski yoldan kullananlar için. Oradan otoban geçti zaten. Yani dolana dolana böyle dolana dolana fren yapa yapa arabayı kaçırmadan ufak ufak inmek lazım, çıkmak lazım. Hem iniş hem çıkış yani. Nerede ne zaman çıkış geleceğini, nerede ne zaman iniş olacağını kestiremiyorum.